Veda hutbesi. Ey insanlar! Sözümü iyi dinleyiniz. Bilmiyorum, belki bu seneden sonra sizinle burada ebedi olarak bir daha birleşemeyeceğim. İnsanlar, bu günleriniz nasıl mukaddes bir gün ise, bu aylarınız nasıl mukaddes bir ay ise, bu şehriniz Mekke nasıl mübarek bir şehir ise, canlarınız, mallarınız, namuslarınız da öyle mukaddestir. Her türlü tecavüzden korunmuştur. Eshabım, yarın Rabbinize kavuşacaksınız ve bugünkü her hal ve hareketinizden muhakkak sorulacaksınız. Sakın benden sonra eski sapıklıklara dönüp de birbirinizin boynunu vurmayınız. Bu vasiyetimi burada bulunanlar bulunmayanlara bildirsin. Olabilir ki bildirilen kimse burada bulunup işitenden daha iyi anlayarak muhafaza etmiş olur. Eshabım, kimin yanında bir emanet varsa onu sahibine versin. Faizin her çeşidi kaldırılmıştır. Ayağımın altındadır. Lakin borcunuzun aslını vermeniz gerekir. Ne zulmediniz ne de zulme uğrayınız. Allahü Teala'nın emriyle faizcilik artık yasaktır. Cahiliyetten kalma bu çirkin adetin her türlüsü ayağımın altındadır. İlk kaldırdığım faiz de Abdülmuttalib'in oğlu amcam Abbas'ın faizidir. Eshabım, cahiliyet devrinde güdülen kan davaları da tamamen kaldırılmıştır. Kaldırdığım ilk kan davası Abdülmuttalib'in torunu amcam oğlu Rebiya'nın kan davasıdır. Ey insanlar! Harp edebilmek için haram ayların yerlerini değiştirmek şüphesiz ki küfürde çok ileri gitmektir. Bu kâfirlerin kendisiyle dalalete düşürüldükleri bir şeydir. Bir sene helal olarak kabul ettikleri bir ayı öbür sene haram olarak ilan ederler. Cenab-ı Hakk'ın helal ve haram kıldıklarının sayısına uydurmak için bunu yaparlar. Onlar Allahü Teala'nın haram kıldığını helal, helal kıldığını da haram ederler.
Hiç şüphe yok ki zaman Allahü Teala'nın yarattığı gündeki şekil ve nizamına dönmüştür. Ey insanlar! Bugün şeytan sizin şu topraklarınızda yeniden tesir ve hakimiyetini kurma gücünü ebedi surette kaybetmiştir. Fakat siz bu kaldırdığım şeyler dışında küçük gördüğünüz işlerde ona uyarsanız bu onu memnun edecektir. Dininizi korumak için bunlardan da sakınınız. Ey insanlar! Kadınların haklarını gözetmenizi ve bu hususta Allahü Teala'dan korkmanızı tavsiye ederim. Siz kadınları Allahü Teala'nın emaneti olarak aldınız. Onların namuslarını ve iffetlerini Allahü Teala adına söz vererek helal edindiniz. Sizin kadınlar üzerinde hakkınız, onların da sizin üzerinizde hakları vardır. Sizin kadınlar üzerindeki hakkınız, onların aile mahremiyetinizi sizin hoşlanmadığınız hiçbir kimseye çiğnetmemeleridir. Eğer razı olmadığınız herhangi bir kimseyi aile yuvanıza alırlarsa, onları hafifçe dövüp sakındırabilirsiniz. Kadınların da sizin üzerinizdeki hakları meşru bir şekilde her türlü yiyim ve giyimlerini temin etmenizdir. Ey müminler! Size bir emanet bırakıyorum ki ona sıkı sarıldıkça yolunuzu hiç şaşırmazsınız. O emanet Allahü Teala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Başka rivayetlerde sünnetim ve ehli beytim diye de bildirilmiştir. Ey müminler! Sözümü iyi dinleyiniz ve iyi muhafaza ediniz. Müslüman, Müslümanın kardeşidir ve böylece bütün Müslümanlar kardeştir. Din kardeşinize ait olan herhangi bir hakka tecavüz başkasına helal değildir. Meğer ki gönül hoşluğuyla kendisi vermiş olsun. Eshabım, nefsinize, kendinize zulmetmeyiniz. Kendinizin de üzerinizde hakkı vardır.
Ey insanlar! Allahü Teala her hak sahibine hakkını Kur'an-ı Kerim'de vermiştir. Varise vasiyete lüzum yoktur. Çocuk kimin döşeğinde doğmuşsa ona aittir. Zina eden için mahrumiyet vardır. Babasından başkasına ait soy iddia eden soysuz yahut efendisinden başkasına intisaba kalkan nankör Allahü Teala'nın gazabına, meleklerin ve bütün insanların lanetine uğrasın. Cenab-ı Hak bu gibi insanların ne tövbelerini ne de adalet ile şehadetlerini kabul eder. Ey insanlar! Rabbiniz birdir. Babanız da birdir. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktandır. Allah katında en kıymetliniz takvası çok olanınızdır. Arap'ın Arap olmayana bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takva iledir. Ey insanlar! Yarın beni sizden soracaklar. Ne diyeceksiniz? Eshab-ı kiram, Allahü Teala'nın dinini tebliğ ettin, vazifeni yerine getirdin, bize vasiyet ve nasihatte bulundun diye şehadet ederiz dediler. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mübarek şehadet parmağını kaldırarak cemaat üzerine indirdiler ve şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab buyurdular. Sevgili Peygamberimiz veda hutbesini okuduğu gün Maide suresinin bugün dininizi sizin için ikmal eyledim. Üzerinize olan nimetimi tamamladım ve size din olarak İslamiyeti vermekle razı oldum mealindeki 3. ayet-i kerimesi nazil oldu. Peygamber Efendimiz bu ayet-i kerimeyi eshab-ı kirama okuyunca Hazreti Ebubekr ağlamaya başladı. Eshab-ı kiram ağlamasının sebebini sorunca Bu ayeti kerime Resulullah'ın vefatının yakın olduğuna delalet ediyor. Onun için ağlıyorum buyurdu. Resulullah Efendimiz Mekke'de 10 gün kalıp veda haccını yaptı ve veda tavafını yaparak Medine'ye döndü. Veda haccından sonra eshab-ı kiram geldikleri yerlere gidip Resulullah'ın bildirdiği ve emrettiği şeyleri oralarda anlattılar. Hicretin 10. yılında vuku bulan bir hadise de peygamberlik iddiasında bulunan yalancıların ortaya çıkmasıdır. Bunlardan birisi Yemen'de ortaya çıkan Esved-i Ansi'dir. Sevgili Peygamberimizin emri üzerine Esved-i Ansi Yemen'deki Müslümanlar tarafından evinde öldürüldü. Diğeri Müseylemetül Kezzap'tır. Peygamber Efendimizin vefatından sonra Hazreti Ebubekr Müseyleme üzerine Halid bin Velid kumandasında bir ordu gönderdi. Müseyleme Vahşi radıyallahu anh tarafından öldürüldü. Gınayı sevmeyip fakrı severdi, fahr ederdi hem. Kılıp miskinleri kendine ihvan ol keremkânı. Yamalıklar dikip esvabına nalin giyip dahi varıp her hastaya eylerdi derman ol keremkânı. Hem ehli beytinin hizmetlerin bizzat ederdi hoş, kamu müşkilleri eylerdi asan ol keremkânı. Eğer hubz-i şair mercimek çorbası ekli için olunsa davet, olurdu o mihman ol keremkânı. Binerdi geh deve, geh at ve geh katır, gehi merkep, yalın ayak yürürdü kah o sultan ol keremkânı.